Abi ne oluyor ya? Ne yapacağız şimdi? Bu herif var ya bize büyük sıkıntı çıkarır.
Sıkıntının kralını çıkaracağım ben ona.
Ben asıl Güneş Hoca'ya şok oldum. Kimin aklına gelir ya? Gül gibi kız, melek gibi sen gel Ferman'ın kuzeni çık. Hayır her şeyi geçtim. Çocuklara da ders veremez artık.
Cihan. Akşamki ciroyu bunları da ekleyin. Yarın şu açık artırmanın ödemesini yapın. Anladın mı Cihan?
Anladım abi anladım da biz bu mevzuyu ne yapacağız onu diyorum ben.
Ne yapacağız? Ferman boş durmayacak, tedbirli olacağız.
Ha bu kadar mı?
Ekibi topla.
Ne yapacağız?
Üstümüzdeki elektriği atacağız.
Nereye gideceğiz?
Cevdet'e
Gündüz vakti. Böyle paldır küldür.
özellikle paldır küldür.
Sebep?
Bu adamın arkasında kim var bir an önce öğrenmemiz lazım Cihan.
Senin kafanda ne var abi?
Bu taranma mevzusunun altından Ferman çıkabilir.
Geçen gün burası taranmadı mı?
Allah Allah.
Ya burada olsaydın? Yoksa... Yoksa burada mıydın?
Güneş beni şaşırttı evet. Ama Ferman kadar değil. Bugün kontrolünü kaybetti oğlum Ferman. O zaman da bana bir açık verdi.
Abi herkes tahmin edebilir onu. Yani kapıdan doğru.
Ya oğlum ben ondan bahsetmiyorum. Gözlerindeki vicdan azabından bahsediyorum. Ben tanıyorum o duyguyu. Kartal'ın dükkanı yanarken Kartal içerideymiş. Öğrendiğim an içime düşen ateş neyse aynısından. Yüzünü gördüm oğlum herifin. Kendi yaptığı bir şeyin ihtimalini yani hesap edemeyeceği, etmediği bir kayıp ihtimalini anlatabiliyor muyum? Ekibe söyle, hazırlanın. Cihan, bak bu Cevdet bizi tanıdığımız birine götürecek.
Başka bir isteğin emrin var mı benden Kadir abi?
Yok, benden haber bekle.
Tamam abi. Emrin olur.
Kuzgun'un mekanını basan otoparkçı. Kuzgun hala karşılık vermemiş.
Verecek. Sonra da senin peşine düşecek.
Daha ileriye gidemez. Aklında ne var?
Spoiler olur.
Bu meseleyi kökünden çözebiliriz biliyorsun.
Kuzgun cebeci yaşayacak. Peşindeki gölgelerden korka korka. Elinden silah hiç bırakmadan. Sürüne sürüne yaşayacak.